Çok saygıdeğer Aslanapalı hemşerilerim. Öncelikle yirmi üçüncü dönem Kütahya Milletvekili olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nden beni seçerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermiş olmanız nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde on iki Haziran iki bin on bir tarihinde yapılacak olan yirmi dördüncü dönem milletvekilliği seçimlerinde de bu desteğinizi esirgemez, gücümüze güç katarak bizi tekrar oraya gönderirsiniz diyorum. Biz de bunun karşılığında inanıyorum ve iddia ediyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında dokuz yıllık A K P döneminde Aslanapa'mıza verilmeyenlerin verileceğini ve şimdiye kadar gasp edilmiş olan haklarının da iade edileceğini göre, yaşayacağımız günler hep birlikte görürüz diyorum. Değerli hemşerilerim, Aslanapa'mızın önemli gelir kaynakları hepinizin de bildiği gibi tarım ve hayvancılıktır. Ancak bu dokuz yıla yakın A K P iktidarı döneminde bu kaynaklarımızın girdi fiyatları hızla yükselmiş, sizin buğdayınız, sizin şeker pancarınız, sizin nohutunuz maalesef bu girdilere harcadığınız paraları bile karşılayamaz hale getirilmiştir. İşte bu amaçla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek yazılı, gerek sözlü soru önergeleri, gerekse meclis konuşmaları veya sorularla Aslanapa'mızın da içinde bulunduğu Kütahya'mızın tüm ilçelerinin sorunlarını zaman zaman dile getirmeye çalıştık ve bunlara çözüm aramaya özen gösterdim. Ancak maalesef sizlerin de çok iyi bildiği gibi yanı başımızda Eskişehir kuraklık yardımından yararlandı, Afyon yararlandı, Uşak yararlandı ama maalesef Kütahya ili unutuldu. Bunları sorduğumuzda Sayın Vekilim sizin dışınızda bizi Kütahya'ya yönlendirecek, Kütahya'yı bize hatırlatan maalesef kimse olmadığı için unutmuşuz diyen bakanları gördüm. Diğer taraftan süt fiyatlarının çok düştüğünü, buna karşılık yem ve benzeri fiyatların arttığını, birçok Kütahyalı hemşehrilerimizin bundan dolayı zarar ettiğini söylediğimde yine bir bakan çıktı dedi ki sizin dedikleriniz doğru olsaydı biz Kütahya'dan ya da ülkemizin diğer çiftçilerinden yüzde yetmişe yakın oy almazdık diye bana cevap verdi. Ne olur bunları unutmayınız. Bunların cevabını on iki Haziran iki bin on bir tarihinde mutlaka sandıkta veriniz. Kureyşler Barajı'nın yapılması, buna yönelik çalışmanın hızlandırılması konusunda defalarca ilgili bakanla görüştüm. Hep yapacağız, edeceğiz dedi ama maalesef bugün geldiğimiz nokta bir karış yol, yol alınmadığını sizler de bu konuda çok iyi biliyorsunuz.
Yine Aslanapa'mızın birçok köyünün kötü olan yollarının yapılması konusunda birçok defalar bu konuları dile getirmemize rağmen maalesef yine Aslanapa unutuldu, Aslanapa avutuldu. Aslanapa'mın gençleri anasının, babasının, dedesinin, nenesinin evinden ayrılmak zorunda kaldılar. Bu memlekette iş yeri açılmadığı, doğduğu yerde doyamadığı için birçok gencimiz sizin yanınızdan ayrılıp başka illere göç etmek zorunda kaldı. Oralarda ise çok daha sıkıntılı günler yaşadılar. İşte ey benim Aslanapalı hemşerilerim, bu günleri unutmayınız. Size yaşatılan bu sıkıntıları unutmayınız ve mutlaka geliniz, bizlere destek veriniz. Sizlerin hakkını savunan, sizlerin hakkını geri iade edecek olan bu kardeşinize destek olunuz ve bizimle birlikte diğer dört milletvekilinin de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altından gitmesini sağlayarak Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında bu alamadıklarımızı, kaybettiklerimizi geri alalım diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.